Gayri Müslimlere Kur'an-ı Kerim satılması veya onlara Kur'an-ı Kerim'in hediye edilmesinin hükmü nedir? Hanefi mezhebine göre gayrimüslim olan kişilere Kur'an-ı Kerim satılması her ne kadar batıl olmasa da, yani bir Müslüman olarak Müslümanın almış olduğu para haram para olmasa da akit geçerli olur bu yönüyle, ancak gayrimüslimin elinden ola ki Mushaf-ı Şerif'e yani Kur'an-ı Kerim'e hürmetsiz davranır ihtimalinden dolayı akit geçerli sayılsa da sonrasında gayrimüslimin elinden o Mushaf-ı Şerif alınacağı geçmektedir. Yani evet, akit sahihtir, Müslümanın almış olduğu para geçerlidir ve onun mülküdür. Ancak şer'i devlet onun elinden o Mushaf-ı Şerif'i alacaktır. Zira müşrikler necistir ayeti kerimesi. İkinci olarak müşriklerin gusülsüz ve abdestsiz gezmesi kaçınılmaz olduğundan dolayı Mushaf-ı Şerif'e abdestsiz veya gusülsüz dokunma durumu kaçınılmazdır. Hanefi mezhebine göre bu şekilde, yani Mushaf-ı Şerif'in satılması batıl olmayıp elinden alınması demek esasen bize şunu gösteriyor. Yani Müslümanın elinde, gayrimüslimin elinde Mushaf-ı Şerif hiçbir zaman kalmamalıdır. Mushaf-ı Şerif yani Kur'an-ı Kerim'in satımı da böyledir, hediye edilmesi de böyledir. Hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim'in kendisi gayrimüslimlere bırakılmamalıdır, alınacaktır. Yani fıkhi olarak fetvada akit geçerlidir ancak geri alır diyorsak o zaman netice nedir? Alınacaktır geriye, elinde bırakılmayacaktır. Hanefi mezhebine göre değerlendirme böyledir. Şafii ile Hanbelilere göre Kur'an-ı Kerim'in satılması batıldır. Malikiler de Hanefilerle aynı düşünürler. Malikilere göre de Mushaf-ı Şerif satılırsa akit geçerlidir ancak devlet elinden alır. Hanefilerde olup yani elinde bırakılmaz çünkü hürmetsizlik yapar. Esasen bu meseleyle alakalı, bu meseleye benzer olarak ve Şafiler ve Hanbeliler tarafından bunların satımına caiz olmaması ve batıldır denilmesinin sebebi Buhari'de rivayet edilen Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yusafire bil Kur'an ila ardil aduvvi hadis-i şerifidir. Yani Allah Resulü bizi Kur'an-ı Kerim'le düşman topraklarına gitmemizden nehyetti hadis-i şerifidir. Buhari'de geçmektedir bu hadis-i şerif. Hadis-i şerifi Şafii ve Hanbeliler bu yönüyle aldıklarından dolayı batıldır derler. Yani Mushaf-ı Şerif hiçbir zaman bir gayrimüslimin eline o ya da bu şekilde geçme ihtimali ve durumu söz konusu değildir derler. Ancak Hanefi ve Maliki fakihleri de bu husus şununla alakalandırırlar. Allah Resulü döneminde Kur'an-ı Kerim tam bir şekilde daha bir nuska haline getirilememişti.
Ve Kur'an-ı Kerim'de o dönemde Allah korusun bir takım tahrif durumları söz konusu olabilirdi. Allah Resulü bunun önüne geçmek için bu şekilde düşman topraklarına Kur'an-ı Kerim'le gidilmesini yasaklamıştır. Allah Resulü'nün nehi bununla alakalıdır. Ancak günümüzde Kur'an-ı Kerim artık matbulaşıp hafızların zihinlerinde ve binlerce, on binlerce nüshası olduğundan dolayı bu saatten sonra Kur'an-ı Kerim'e nokta tahrif söz konusu olamayacaktır. Bundan dolayı derler ki satılıma batıl demeyelim ama sakın satım geçerli olsun çünkü maldır. Karşıdaki sonuçta bir bireydir, satıcı da bireydir. Ancak ne olsun? Akit geçerli olduktan sonra Mushaf-ı Şerif'e ihanet ihtimalinden dolayı geri alalım derler. Neticede ama Hanefi ve Malikiler de yine elinde Mushaf-ı Şerif'i bırakmazlar. Onun için satım geçerli olsa da geri alınıyordur Mushaf-ı Şerif. Bir Müslüman bundan dolayı maruf yapacağım diye Mushaf-ı Şerif'i hiçbir şekilde gayrimüslimin eline bırakmamalıdır. Bununla alakalı yani Mushaf-ı Şerif'i gayrimüslimlerin elinde bırakıp bırakmamanın caiz olması ile alakalı İmam Muhammed ile İmam Ebu Yusuf'un arasında hilaf vardır. İmam Muhammed der ki eğer gayrimüslim olan kişi yeni gusül almış ise nasıl? Hemen denize düştü, ağzı burnu her yerine su aldı, bütün bedeni ıslanmıştır. O zaman bu ihanet ihtimali de yok ise, bundan vaazlanma, ibretlenme ihtimali var ise İmam Muhammed der ki ona verilebilir. Satım değil, verilebilir. Okusun, ibretlensin diye. Ki Allah Resulü de Mekke müşriklerine Kur'an-ı Kerim'i anlattığı, vaaz nasihatlerde bulundu. Bu bu kabildendir der. Ama bahsettiğimiz konu eğer gusülsüzlüğü kesin ise. Ebu Yusuf ise evet gusül ihtimali o şekilde olsa da Allah Resulü Allah Teala ayete göre innemel müşrikler necesun buyuruyordur. Müşrikler kafir, pisliktir buyuruyordur. Ondan dolayı müşrikler pislik dediğinden dolayı gusül alsa da Ebu Yusuf onlara Kur'an-ı Kerim'in verilmesine izin vermemektedir. Ve Hanefi kaynaklarının fetvasının kitaplarının çoğu da Ebu Yusuf'un bu görüşünü benimsemektedir. Bundan dolayı gayrimüslimlerin eline Mushaf-ı Şerif'in bırakılması, Mushaf-ı Şerif'e ihanet, yani ona ki hürmetsizlik ihtimalinden dolayı bir, iki, hürmet olmasa da, hürmetsizlik olmasa da cünüp abdestsiz dokunma ihtimalinden dolayı dinen doğru değildir. Yani birileri gibi işgüzarlık yapıp da aman Kur'an-ı Kerim hakikati öğrensin deyip de tutup onları vermek dinen caiz olmayacaktır.